Çatışmalar ve çözüm mekanizmaları. Çatışmalar her zaman yaşanabilecek durumlar. Aile içinde fikir ayrılıkları kaçınılmaz. Asıl mesele bu çatışmaları nasıl yöneteceğiniz. Çünkü çözülmeyen her sorun hem aile bağlarını hem de şirketin geleceğini zedeler. İşte bu noktada aile anayasası devreye giriyor. Anayasada çatışmaların nasıl çözüleceği açıkça tanımlanmalı. Bir örnek vereyim mesela, arabuluculuk yazabilirsiniz. Tarafsız bir kişinin sürece dahil olması. Bağımsız bir danışman görüşü yazabilirsiniz. Profesyonel bir bakış açısıyla çözüm üretir. Aile konseyi kararları diyebilirsiniz. Ortak bir zeminde buluşmak için kararlar aile konseyi ile alınır diyebilirsiniz. Bu mekanizmalar yazılı hale geldiğinde krizler büyümeden çözülür, ilişkiler korunur. Hangi durumda neyin karar vereceği, kimin karar vereceği, nasıl karar verileceği, ne şekilde uygulanacağı yazılı olduğu için sorunlar çatışma olmadan çözülür. Çatışma değil, çözüm kültürü şirketinizi ayakta tutar diyerek bu bölümü de sonlandırıyorum ve en hayati konulardan birisi olan halefiyet planı ile bir sonraki bölümde görüşmek üzere.